Koronavirüs salgını nedeniyle tüm dünyada insanların evlerine kapanmasıyla sanal turlara ilgi arttı. Yerli mobil seyahat uygulaması Piri, dijital rehberlik imkanıyla 20 ülkede 30 şehre sanal turlar düzenliyor. Piri'nin kurucusu Tülin Yücel Altaş, uygulamada İstanbul'un en çok ilgi gören şehirler arasında olduğunu belirtti.
İstanbul'u özleyenler var tabii <laughs> şu an. O yüzden İstanbul yine listemizin arasında. Özellikle de içinde çok fazla hikaye olduğu için İstanbul, yani her yeri ayrı. Şöyle genel baktığımız zaman da Dublin var, Prag var listede, Amsterdam var. Kapadokya mesela yine dinleniyor çünkü içinde gerçekten çok zengin hikayeler, öyküler var.
İsmini Türk kaşif ve kartograf Piri Reis'ten alan uygulamada sanal turlara sesli anlatımlarıyla uzman isimler ve seyahat yazarları eşlik ediyor.
150 tane sesli dijital tur. Dijital tur dediğim konsept şöyle aslında. Bir turun içerisinde ortalama 20-25 durak var. Ve her durakta ortalama 3-4 dakika anlatım var, sesli anlatım. Yani aslında 150 dijital tur ama 3000'den fazla da durak var, sesli durak var anlatım olarak. Oldukça o yüzden bugünlerde içerik ihtiyacını karşılıyor.
Türkiye'nin tüm şehirlerini kapsamak üzere içerik sayılarını artıracaklarını belirten Yücel Altaş, yakın zamanda Şanlıurfa Göbekli Tepe turunu kullanıcılarına sunacaklarını söyledi.
Fiziksel sağlık zaten çok önemli bu dönemde ama bunun yanında mental sağlık da çok önemli. O yüzden de mümkün olduğunca daha fazla içerik, daha fazla kişiye ulaşmak istiyoruz bu dönemde de.